Fakat günümüz şartlarında sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi işe giren arkadaşlarımız bizden on yedi yirmi yıl daha önce emekli olmak suretiyle E Y T yasası kapsamında hepsi emekli oldu. Biz de diyoruz ki dokuz Eylül'de işe girenler ya da bir Ekim'de işe girenler ya da bir yıl sonra işe girenler niye on yedi yirmi yıl beklesin diyoruz. Biz bu on yedi yirmi yılı kabul etmiyoruz. Kabul etmediğimiz için de EMADDER çatısı altında toplandık ve böyle bir dernek kurduk. Bu derneğimizin amacı bizim gibi mağdurları dört Mart iki bin sekize kadar olan süreçteki bütün yasa mağdurlarını bu çatı altında toplayıp emeklilikle buluşturmak istiyoruz. Biz bunu isterken erken emekli olmak istemiyoruz. Anayasal hakkımızı istiyoruz. Anayasada herkes kanunlar önünde eşittir ve sosyal hak kapsamında iki yıl süreyle bu makas açılamaz diyor. Fakat günümüz hükümeti kendi çıkarları için bu yasayı olumsuz şekilde çıkarttı ve bizleri de mağdur etti.
Dur oraya göstereceğim sana.
Bu mağduriyetimizi anlatmak için Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Yardımcımızdan da destek istiyor ve bu desteği sizlerle beraber Türkiye'nin dört bir yanında duyulmasını istiyoruz. Söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum başkanım.
Bir ekleme de ben şöyle yapayım. Tabii Genel Başkan Yardımcımız bugün burada bizimle birlikte. Fakat birazdan muhtemelen aramızda ayrılacaksınız. Bundan sonraki çalışmaları biz e, Sayın İl Başkanımız, değerli Başkan Yardımcılarımız ve Anahtar Parti e, kıymetli üyeleriyle birlikte yürüteceğiz. Biz bu süreçte e, sizlerin de yanında olmak istiyoruz. Çünkü yeni bir akım, Türkiye siyasetinin de yeni seslere ihtiyacı var. Ama bizim de bir el tutulmaya ihtiyacımız var. dört milyon yedi yüz elli bin insan bu makas tarihi arasında sıkıştırılmış insanlarız arkadaşlar. Ee, biz de bir el istiyoruz. Siz de bir el istiyorsunuz. El ele birlikte diyoruz arkadaşlar.
Çözelim problemleri.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Kıymetli arkadaşlar, biz sizi Ankara'da dinledik bu derneğimizi. Genel Başkanımızın da bilgisi var. Dedikleri gibi arkadaşlar, yani birkaç gün, birkaç ayla on yıl, on beş yıl, on yedi yıl emeklilik geriye kalıyor. Şimdi normalde biz sorsanız bugün de dahil E Y T'ye karşıyız. Olmamalıydı. Ama oldu. Bitti o iş. Yani normalde olmamalıydı. Hiç böylesi dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir emeklilik yaşı yok. Böyle bir gün yok. Ama oldu. O iş bitti. Fakat olduysa o zaman adalet çizgisini çekeceksiniz. O çizgiye uygun hareket edeceksiniz. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Adalet çizgisini siz ona buna göre yamultursanız, güçlüye zayıfa göre yamultursanız o şeyin altından hiç kimse kalkamaz. Meşhur bir hikaye vardır o. Yani adaletin çizginin kayılması ile ilgili bize peygamberin başına geçen bir hikaye. Bir tane Arap soylu bir kadın bir hırsızlık yapıyor. Tabi soylu bir kadın yani. Normalde hırsızlık yapmış, belli ve kolunun kesilmesi lazım. Yanındakiler diyor ki ya bunun bir yolunu bulamaz mıyız yani? Kesilmesin. Bu kadın normalde hırsızlık olacak bir kadın değil. Demek ki şimdi adına hastalık diyorlar ya, öyle bir hasta kadın yani. Normalde ihtiyacı yok.
Geliyorlar diyor ki bunu kim söyler, kim söyler? Bunu söylese söylese Üsame söyler diyorlar. Peygamberimizin e, yanındaki yardımcısının oğlu. Genç birisi, Peygamberimizi çok seviyor. Hatta on sekiz yaşında ona komutanlık vermiş. Üsame geliyor Peygamberimizin yanına. Elini falan büküyor böyle. Diyor ki ya Resulallah, onu ikna ediyorlar. Önce razı olmak istemiyor ama ikna ediyorlar onu. Ya Resulallah diyor, buyur Üsame diyor. Yani diyor bir e, kadın var diyor, çok asil diyor, işte öyle böyle. O diyor bir hırsızlık yapmış diyor. Keşke diyor ona bu cezayı, had cezasını uygulamasanız diyor. Ağzından laf çıkıyor. Üsame kendisi anlatıyor. Diyor ki Peygamberimiz bunu duyunca diyor, şu anlık biraz sinirlenince böyle anlık şey yaparmış, kabarırmış. Burada bir e, damarı varmış. Öyle bir sinirlendi, öyle bir damarı kabardı. Üsame dedi diyor. Sen benden ne istediğinin farkında mısın? Sen benden geçmişte bizden öncekilerin helak olduğu bir hatayı yapmamı istiyorsun. Yani Yahudiler örnek veriyor orada. Diyor ki Yahudi bir kadın, şimdi öyle bir kitaplarında, zenginse, mesela zina etti, kadın zina etti. Zenginse kadın parayı verir, kurtulur. Hiçbir şey olmaz. Orta halli bir düzeydeyse cezası var, onun belli bir değnek, sopa yer. Fakirse sopa da yok. Recim. Recim. Fakirse recim. Erkek zengin ve hürse hiçbir şey yok. Zengin ve orta halliyse parasını verir. Fakirse, köleyse ölüm. Allah bunlara diyor adaleti parça parça dağıttıkları için her birine hak ettiklerini değil, statüleri ve toplumsal alandaki güçlerine göre dağıttığı için bunlara lanet etti diyor. Biz böyle bir şey yapamayız. Şimdi bu iş böyle bir şey. Şimdi abi şu adama veriyorsun, öbürüne vermiyorsun. Bakın bir devlet, bir devlet arkadaşlar kafir olabilir, adam inanmayabilir, müşrik, her şey olabilir. O devam edebilir. Fakat zulümle, adaletsizlikle hiçbir devlet ayakta kalamaz. Hiçbir devlet kalamaz. Kur'an-ı Kerim'de bak ilginç bir şey vardır. Ben size anlatayım bunu.